Önümden be kadın, çekil.
Necip, bari bu kadar içmesen.
Sana ne kız benim içkimden? Sana! Ah! Bana karışma demedim mi lan sana? Karışma bana.
Necip'im, niye böyle yapıyorsun? Yeter artık. Bir kere de ayık gel eve. Necip'im, seni çok seviyorum. Pes etmek yok. Öleceğimi bilsem de pes etmeyeceğim. Seni bu içki belasından, kumar belasından kurtaracağım. İstersen beni öldür. Seni kurtaracağım. Sen benim kocamsın. Ben sana severek geldim. Sen oğlumun, Süleyman'ımın babasısın. Sadece iyi günde değil, kötü günde de yanında olacağım hayatım. Şimdi kötü gün. Seni bırakmayacağım. Ne yaparsan yap bırakmayacağım. Elim ayağımı kır istersen. Bırakmayacağım.
Ne oldu?
Hiç. İyi misin?
İyiyim.
Dur. Yardım edeyim sana.
Her tarafım tutulmuş.
Yüzünü yıka da kahvaltı yapalım. Hazır kahvaltı.
Ne oldu dudağına?
Yok bir şey. Yanlışlıkla ısırmışım da ondan.
Ben mi vurdum? Çok mu sarhoştum gece? İçince kendimi kaybediyorum değil mi? Bana kırgın mısın?
Yo. Necip. Doktora gitsek. Aliye Hanım'ın oğlu da alkolikmiş. Doktora gitmiş. Bir ay falan kalmış hastanede. Sonra iyileşmiş. Tedavisi varmış.
Ne diyorsun be sen? Ben ruh hastası mıyım?
Öyle bir şey demek istememiştim. Sa- sadece...
Karışma benim işime kumarıma! Karışma! Aklınca beni tımarhaneye gönderecek. Sen kim oluyorsun be? Ben alkolik falan değilim. Aklım da başımda. Bile bile içki içiyorum. Bile bile oyun oynuyorum, anladın mı? Kimse bana karışamaz. Anladın mı?
Anladım. Yok. Ağlamayacaksın Rabia. Ağlamak yok.
Para ver bana.
Yok.
Para ver dedim kız sana. Para ver!
Necip'im. Ne olur. Ne olur. Yeter. Yeter.
Para ver!
Kalmadı. Hepsini sana verdim. Yok. Sadece ekmek paramız. Sattığım el işlerinin parası da gelmedi daha. Şu sıra pek alan da yok. Neyim varsa verdim sana Necip'im. Hepsini içkide kumarda bitirdin. Ne olur bırak artık haram işleri. Dayım gelsin benimle çalışsın diyordu geçen de.
Bana akıl verme! Bana akıl verme! Para ver bana. Para ver!
Necip! Bırak onu Necip'im. Bebeğimizin altını o.
Defol!
Ah! Yerine koy ne olur. Ne olur ver onu.
Defol dedim! Kalk aç kapıyı. Kalk dedim sana! Zırlama!
<laughs> O yenge, Necip evde mi?
Kocamın peşini bırakın. Onu sizin elinizden kurtaracağım. Kocamın peşini bırakın.
Ya ne diyorsun yenge sen ya? Hadi oğlum be, seni bekliyor arkadaşlar. Dördüncü arıyoruz oğlum. Necip biliyor musun? Bugün bir kaz düştü elimize. Tüylerini yolacağız. <laughs>
Bu sefer tıkırız oğlum. Sadece bu var.
Ya boş ver oğlum, ben sana borç para veririm.
Hadi gidelim hadi.
Yürü.
Necip gitme.
Yürü yürü yürü.
Gitme.
Eee çekil be.
Necip.
Yürü.
Bu zavallı kadının çektiğini de hiç kimse çekmiyor.
Ha, yazık yazık.
Yuvası dağılmasın diye bebek bile doğurdu. Ama kocası hayırsız kumarbaz olunca tek kanatla kuş uçamaz. Rabia boşuna çırpınıyor, boşuna.
Allah'ım. Bana güç kuvvet ver. Allah'ım. Beni yıldırma. Vazgeçirme. Bana dayanma gücü ver. Biliyorum bu imtihan. Sabredeceğim Allah'ım. Sabredeceğim. Çünkü onu çok seviyorum. Çok seviyorum. Anne.
Hemen eşyalarını topla gidiyoruz. Artık yeter. Ben kızımı dayak yesin, sarhoş kartı çeksin diye büyütmedim. Çabuk toparlan gidiyoruz. Yarın da boşanma davası açıyoruz. Sana dedim, duymadın mı?
Anneciğim. İçeri geç. Lütfen. İçeride konuşalım.
Şu haline bak. Yemeye yemeye çöp gibi kalmışsın. Ah kızım ah, sana çok dedim. Aklını başına topla. Bu adamı gözüm tutmadı. Onunla evlenme dedim. Yok seviyormuş, yok aşık olmuş. Gördün mü aşkı? Gördün mü ha? Gel benimle kızım, götüreyim seni. Allah'a şükür durumumuz da iyi. Daha bir çocuğum var. Ona da biz bakarız. Olmazsa başkasıyla evlenirsin. Bir çocuklu hanım almak isteyen nice iyi adamlar var.
Anne, lütfen.
Kızım, bu deli kocan bir sana değil, torunuma da çektirecek. Kafayı yemiş o. Şeytana uymuş bir kere. Seni düşünmediği gibi bir tanecik çocuğunu da düşünmüyor. İçkiye, kumara bulaşan iflah olmaz. Gel bırak şunu, gidelim evimize.
Hayır anneciğim. Bu ev benim. Bu yuva benim yuvam. Anne, ben daha çocuktum. Babam seni azarlardı hep. Bazen döverdi. Ama sen onu terk etmedin.
Senin için kızım.
Sonra anneciğim sen demez miydin? Ocağını söndürme, halini el aleme güldürme diye. Ben de söndürmeyeceğim. Asla. Göreceksin bak. Bir gün kocam kurtulacak. Onun kurtulması için gerekirse canımı vereceğim ama evimin direğini kurtaracağım. Bu yuva benim yuvam. Yuvayı dişi kuş yapar. Bu yuva benim. Bu yuvayı bırakmayacağım. Pes etmeyeceğim. Asla. Asla.
Ah benim çileli kızım. Yavrum, bahtsız kızım benim.
Canım yavrum, canım. Senin için yavrum. Senin için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.